FC. Hepsi bu kadar değil tabii, daha var. Şimdi normalde
Çiğ köfte tepsisiyle olmuyor.
Çiğ köfte tepsisi gelmiş. Çiğ köfte tepsisi artık o. Şöyle ben <laughs> size çiğ köftesi yaptım. İnşallah beğenirsiniz. <laughs> Ver ver. Ben bir kutuda çubuk alayım. Çubuk gelsin ama dayanamayacağım. <laughs> Beyran işte beyler için yapılmış. Beyran. Bunu yiyor bütün beyler koşuyor buradan.
Arı geldi, arı geldi. Bak geldi gene bak.
Ne arıyorsun burada?
Yapma Ceyda ya. Oo. Of. Parça parça çıktı.
Bu ne, şark mı? Bunu şöyle köşeye koyayım da şark köşesi olsun. <laughs> Aa, şark çıktı gene. Bu şark sizin için.
Şark değil bu, katil bu orka.
İlle katil olması şark değil.
Ya Allah Allah. Diyorlar. Bu kaç cc?
Elimi sallasam 50'si.
Başka ne istersin? Dil var, balık var.
Bakayım dile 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 bakayım. Kaç dil biliyorsun? Bunu Arnavutluk'tan aldığımıza göre bu dili Arnavutça mı konuşuyor? <laughs> Ağzıma koyunca öğrenmiş mi oluyorum bu dili? Tribe. Aha. Beni bir tribe girerken çek.
Ceyda. Nasıl Ceyda?
Abi inanılmaz. Buraya oğlum. Oha, mükemmel oynuyorum lan.
Allah!